Bebekler için Küçük Prens. Bir zamanlar bir küçük prens varmış. Küçük prens bir evden biraz daha büyük bir gezegende yaşayan şaşılacak kadar küçük bir insanmış. Gezegeninde üç yanardağı ve bir tane de çok nazlı gülü varmış. Gezegenim çok küçük. Lütfen bana bir koyun çiz. Günlerden bir gün küçük prens bir arkadaş bulmak için uzun bir yolculuğa çıkmaya karar vermiş. Gezegeninden ayrılırken göçmen kuşlar küçük prense yardım etmişler. Gittiği gezegenlerde bir sürü tuhaf insanla karşılaşmış. Bir kral, bir coğrafyacı, bir fenerci. Büyükler kesinlikle tuhaf oluyor demiş yolculuğu boyunca kendi kendine küçük prens. Küçük prens dünya üzerinde bir çöle ininceye kadar yolculuğuna devam etmiş. Çölde hiç kimseyi görmeyince çok üzülmüş. Bir arkadaş bulmak için çölde yürümeye karar vermiş. İnsan çölde kendini çok yalnız hissediyor. En sonunda elma ağacının gölgesinde dinlenmekte olan kurnaz bir tilki görmüş. Hemen tilkinin yanına gitmeye karar vermiş. Onunla arkadaş olmayı çok istiyormuş. Gel biraz oynayalım. Hiç arkadaşım yok. Öyle üzgünüm ki kendime bir arkadaş arıyorum. Kurnaz tilki küçük prense tuhaf bir öneride bulunmuş. Bir arkadaşın olmasını istiyorsan beni evcilleştirebilirsin. Böylelikle çok iyi iki arkadaş olabiliriz. Sen benim dünyada biricik arkadaşım olursun. Ben de senin dünyada biricik arkadaşın olurum. Oyunlar oynarız, gün batımını birlikte seyrederiz. Küçük Prens'ten sevgilerle.